Var olan mevcut kitapları tanıtalım. Burada Venedik kitabı var. Bu arada Venedik'e gidişimin yılları gerçekten. Çok felaket güzel resimleri var arkadaşlar. yüz yıllık kitap. Venedik'te işte bin yüz yıllık mı ne şehir, bin yıllık şehir. Bin, bin yıllık şehrin yüz yıllık kitabı arkadaşlar. Bakın şurada bu resim özellikle çok güzel şu ikisi. Gerçekten felaket güzel bir, dünyada benzeri olmayan bir yer. Yani burayı anlatan kitap da çok özel. Evet. Venedik. Venedik'i anlatan çok sayıda kitaptan sadece biri arkadaşlar. Fransızca bu kitap. yüz yıllık kitap. Fransızca yüz yılda çok değişmedi. Tabi bu açıdan problem yok. Bu arada evet, dil, video, dil kitaplarımız da burada arkadaşlar, göstereceğim. İspanyolcasını gösterelim ilk, çünkü Almancasını sürekli yanımızda taşıyoruz ya. Evet. Şurada Ananas defter arkadaşlar. Ananas defter önemli bir defter. Şöyle bir gösterelim. Bu da İspanyolca kitap arkadaşlar. Üç bölüm halinde. Türkiye'de pek yok İspanyolca kaynak. Şurası turistik bölüm. Burası fiilleri anlatıyor, örnek veriyor. Burası da grameri özetini çıkarmış durumda. Oldukça iyi bir kitap. Bunun bir de Almanca, Almancası evet. Almanca olan kitap da bu arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da yine üç bölüm. Bunun uzun olanı çok iyi arkadaşlar. O hiç ezberletmiyor. Sıfır ezber prensibiyle öğretiyor. Hiç ezberlemeden öğreniyorsunuz yani. Neyse, şimdi Venedik'le ilgili bir kitabımız daha var sürekli burada olan. Bunun normalde İngilizcesi vardı arkadaşlar. O Antalya'da kaldı. Bu Türkçe ama bunda da Venedik yedi sayfada bayağı iyi anlatıyor yani resimlerle, çizimlerle. Gördüğünüz gibi tren istasyonundan Salute denilen yere kadar. Salute burada bak, biraz önceki bak şu üçgen şeklinde yer. Çaprazında meydan var arkadaşlar. Şurasında biraz ilerisinde. Ama burada Venedik'in haritası haritası da var. Evet, Almanca kitap bir kez daha göstereyim önemli olduğu için. Bunda alıştırma yok ama her şey var. Evet, dün yanımızda getirmeyip kötü hissettiğimiz İtalyanca arkeoloji kitabı arkadaşlar.
Arkeoloji kitabı burada. Şöylece onu da buraya koyduk. Defterlerimizi de gösterelim. Özellikle bu içine tamamen otuz bin otuza kadar tüm yazıları yazdığımız defter. Kahraman defter. Evet arkadaşlar, bu defter sonuna kadar yazıldı artık. otuz bin otuz açıklama kısmı da on yedi binlere kadar var galiba. Bakın buraya kadar var açıklama kısmında, yirmi sekiz yirmi dokuz diye gidiyor. Evet, burada da yarı matematik yarı kodlama var arkadaşlar. Bol tavşanlı Alice. Alice in the Wonderland defteri aslında. Bak her yerde fırlayan tavşanlar var. Ama bir taraftan da sayılar var. Bir taraftan İtalya'daki kodlanmış kasabalar var. Evet. Böyle arkadaşlar işte. Burada da bir arkadaşın listesi var da bu listenin en başı ve en sonu çok iyi arkadaşlar. Orta kısımlar iyi değil yani, sınava yönelik kısımlar. Bizim sözlüklü resim daha iyi bundan bence. Onu gösterelim hatta. Bunlar daha masum arkadaşlar. Burada sınav sınav yok ya. İyi, Arap troller gelmiş arkadaşlar. Bir bunlar eksikti. Arap troller. Artık troller de her milletten var demek ki. Bunlar da Suriye'nin yeraltı örgütleri olabilir arkadaşlar. Tehlikeli, silebilirim birazdan ama bir kişi var sadece. Silelim gitsin mi yoksa? Aynı kelimeyi yazıp duruyor vallahi. Araplardan çıktı arkadaşlar bu. Araplar neden Arapça bilmez? Bilen var mı?
Evet arkadaşlar. Ama Aziz Sancar'ın bir lafı doğru olabilir arkadaşlar. Demiş ya, Türklerin en büyük hatası Arap kültürünü. Bu Araplardaki kendi dilini, kültürünü bilmeme hastalığı bize de geçiyor yavaş yavaş. Yani genelde Arap coğrafyasında insanlar Arapça bilmez ya. Türkiye'de de Türkçe bilmeyen insanlar belirlemeye başladı. Sayılar da gittikçe artıyor. Evet arkadaşlar, sesimiz mi duyuluyor anlamadım ki ben. Birileri Arapça yazdı. Onu silsek mi acaba ya? Kötü görünüyor biraz. Arap troll. Neyse, Arap troll'den kurtulduk arkadaşlar. Adam aynı harfleri yazdı gitti. Sanki Arapça yeni öğreniyormuş gibi. Neyse, milletin galiba sınavı geldi çattı arkadaşlar. Kitaptan öğrenemeyiz, hoca lazım falan diye yorum yazmışlar da yani vallahi hoca da bedavaya öğretmiyor yani, gereksiz pahalı kurslar falan var. Yani milleti küçücük odalara dolduruyorlar, sonra da çok aşırı yüksek talep ediyorlar arkadaşlar. üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon bildiğiniz dershanelerden daha.
E, kurslar ve yani dil kursları dershanelerden daha pahalı arkadaşlar. O yüzden bu bir çözüm değil. Yani bunun bir çözüm olmadığı çok net belli. Evet. Çözüm başka bir şey yani. İşte burada gösterilen gramer kitaplarından çalışmanız. Tekrar bir kez daha gösterelim. on üç geçe bitirelim bari. Evet arkadaşlar. Neyse, bunları bir kez daha gösterelim kapatmadan önce arkadaşlar. Burada evet, Almanca bunun daha büyük hali var arkadaşlar. Gösteriyorum kütüphane gibi yerde. Dün gece de gösterdim. İçinde bayağı bir bu özetin benzeri var. Bir de şu fiiller kısmı da var ama bu kadar çok fiil yok orada tabii. İki bölüm halinde. Burada bir de turistik bölüm var. Tamam, bunun bir de İspanyolcası var şurada arkadaşlar. İspanyolca olan. Yine bu da üç bölüm. Burada Easiest Way to Learn Spanish yazmış. Tamam mı? Turistik bölüm, fiil bölümü. Burada da gramer özeti var arkadaşlar. Oldukça iyi kitaplar. Öğrenmek için öğrenme setleri. Venedik kitabı, yani bu kitap yüz yıllık, Venedik'in kendisi bin yüz yıllık falan işte. Ama yani burada böyle kitaplardan öğrenirsiniz işte. Bu Fransızca tabii ama çok güzel bir konu bulmanız lazım arkadaşlar öğrenmek için. O her şeyin, yani en önemli şey konu bulmak. Konu bulduktan sonra gerisi kolay. Kalem setimiz de burada, Love Yourself falan diyor üzerinde. Tamam, artık on üç dakikayı doldurduk. Bu ders de böyle oldu. Belki de en sakin canlı yayın oldu. Bilmiyorum iyi mi oldu. Zaman gösterecek. İyi günler. Have a nice day. Bye.